Gün geceye bağlanırken unutulmaz setindeki yolculuğumuz sürüyor.
Sinirlenme hemen. Ben Eda'yla konuştum. Zorla götürmemiş. Kızıyla birlikte şimdi. Bana da her şeyin düzeleceğini söyledi. Sen de inandın mı?
Sen de inandın mı?
O adamı zorla söyletmediği ne malum?
O adamın zorla söyletmediğine malum.
Cemil için ailesinin evine geri dönmek çok ama çok zor artık. Ama biz Cemil Baba'yı ikna ediyoruz sonunda. Yıllarca çocukları ve karısıyla paylaştıkları aile yuvasının bahçesinde Cemil Baba Ahmet Uz'la konuşuyoruz.
Son durum ne Cemil'in hayatında?
Vallahi son durumu ben de tam bilmiyorum ama sanıyorum biraz kahvelerde sabahlıyorum bu son zamanlarda. Bardakları yıkıyorum, çay dağıtıyorum filan. Şeyin altında kalmamak için yani. Arkadaşımın iş yeri olduğu için ondan sonra ama bu arada hırsım da devam ediyor tabii. Özellikle içten içe, özellikle Harun'a karşı tabii.
İçten içe.
Eda ve Melda'dan sonra büyük kızı Ferda cephesi de yeni olaylara gebe. Ne diyelim, Allah sabır versin Cemil Baba'ya.
Şimdi Melda ve Eda derken şimdi Ferda da hamile. Bakalım Cemil onun karşısında mı duracak yoksa yanında mı duracak bu sefer?
Öncelikle öğrenecek mi, öğrenmeyecek mi? Tabii önemli olan bu.
Evet, bir de o var.
Ben öğreneceğini pek sanmıyorum yani o zaman çıldırır adam herhalde.
En son babalar duyar.
En son babalar duyar. Kızın doğurup doğurmayacağını da bilmiyorum. Onun için inşallah duymam.
Cemil Türkan'ı affedecek mi?
Affedilmeyecek bir şey yok tabii. Neticede yaşanmış, bitmiş. Her insan gibi onlar da hata yapmışlar. Benim de hatam var demek ki. Yani kötü yetiştirmişim. Öyle düşünüyorum. Ya da çağa ayak uyduramamışım. Onun için herhalde affedeceğim. Kızıma herkes çok acı çektirdi. En çok da ben. Ama bundan sonra kimsenin onu üzmesine izin vermeyeceğim. Özellikle de senin.
Cemil Baba'ya yaşadıkları ve yaşayacakları için sabır diliyoruz. Küçük hediyemiz de umarız bu konuda kendisine yardımcı olur.
Peki o zaman biz de size Dizi TV olarak bunca olay içinde bu kadar sıkıntıda işinize yarayacağını düşündüğümüz bir hediye vermek istiyorum. Lütfen kabul edin. Tabii ki, tabii ki lütfen.
Bakabilirim değil mi?
Sabır tesbihi.
İşte bu. İşte bu.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.